Efendim anneciğim. Kızım ne işin var orada? Burası çok sivri Rüya, dikkat et.
Bir şey anlamadım.
Peki bir şey soracağım. Bu şekilde oradan böyle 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 buraya kadar gelebilir misin? Hadi gel bakalım ama çok dikkat.
Ama önce yanlarından tiksinirim ben.
Örümcek ağları mı var orada?
Evet.
Nerede, ben görmüyorum.
Bak.
Aa, gerçekten örümcek ağı var.
Atayım mı oradan aşağı?
Şurada yok ama şuraya tutunabilirsin. Ha, gel.
Hayır, burada da var.
O zaman yine aşağı Rüya, yapacak bir şey yok.
Bak şimdi. Oh, tüy.
Ne tüyü?
Ah!
Nerede tüy? Ben görmedim tüy. Aa, kuş tüyü. Bakayım.
Tüyler uğur getirir. Yanımıza alacağız.
Yanımıza mı alacağız? Ama dışarıda yerden anneciğim, bence bunu almamalıyız.
Hem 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 mürekkebe batırınca yazı yazıyor.
Anneciğim bu o değil. Onun için özel tüy gerekiyor.
Oh.
Gerçekten güven bana. Ya bana güven. Bir de bunu ayrıca bırakalım lütfen. Ellerimiz batar, evimiz batar. Bunu yerden aldık. Yerden bir şey almamalıyız. Hele hele evimize sokmamalıyız. Mikroplar var. Tamam mı?
Tamam, atıyorum bunu.
At bakalım hadi. Bir, iki, üç.
Gülle gülle geliyor.
Yine buraya düştü. İçeriye atabilir misin onu? Bir, iki, üç.
Gülle gülle.
Gene geldi Rüya.
Ben burada
Hayır hayır. Buradan at bakalım. İçeriye atmayı başarabilecek misin? Gene dışarı. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
benim gücünü kullan Rüya.
<laughs> Anneciğim sen ileri atıyorsun, o geri geliyor. Nasıl oluyor bu iş? Hadi bir daha dene.
Geri atıyorum. Yine geri.
Gene geri geliyor. Neden oluyor peki biliyor musun? Çünkü rüzgar bu taraftan esiyor. Evet, en mantıklısı yukarı çıkıp oradan içeriye atmak. Rüya gene buraya geldi. En iyisi ben atayım bunu. Alayım şöyle.
Ben bana ben atacağım.
Hadi at bakalım. Bir, iki. Aa, gitti sonunda. Hadi.
Bak şimdi ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Arkam dönük geleceğim.
Peki buradan aşağı atlayabilir misin?
Atlarım.
Hadi göreyim. Bir.
Hem de, hem de arkam dönük.
Nasıl istiyorsan. Bir. İki, üç vardı. Hiç beklemedin.
<laughs> Bekle.
İki, üçü bekler insan. Gidelim mi şimdi?
Kapı kapalı.
Kapı mı kapalı? Basarız zile. Hadi gel.
Bir de baba var.
Hadi gir bakalım içeri.
Kapı açık. Numara.
Hadi bas bakalım zile. Buradan.
Hayır.
Ne demek hayır?
Numara.
Buradan değil anneciğim, buradan basıyoruz.
Söyle numara.
yirmi iki kere bas bakalım, hadi basabilecek misin?
yirmi, yirmi nerede?
iki ikiye basarsan yirmi iki olacak.
iki, iki.
Şimdi zile basacağız. Şimdi kapımızı çalabildik. Açılınca içeri.
Şunun odası.
Başkalarına basarsan anneciğim, birileri yaşlı olabilir, uyuyor olabilir, bebekler olabilir evin içinde.
Bastım hepsine.
Hayır basmadın.
Bas.
Hayır basmadın. Biliyorum basmadığını. <gasps> Heh, tamam, kapı açıldı, gelebiliriz artık içeri.
Ay, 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 ay.
Geç bakalım. Hadi geç.